Hızlı, daha hızlı.
Şuradan, şuradan, şu taraftan.
Çabuk çabuk.
Gelin böyle. Arkadaşlar hazır mıyız? Hazırız. Tamam, şimdi başlıyoruz.
İyi akşamlar sayın izleyiciler. Bugün sabah saatlerinde arkamda gördüğünüz alışveriş merkezinde silahlı üç kişi sekiz kişiyi rehine aldılar.
Ne iş olduğu bize gelen haberler arasında. Bu insanlar ne yapmaya çalışıyor?
Rehinelerin durumlarından endişe edildiği ve rehinelerin can güvenliğinin olmadığı.
Tam on bir masum insan korku içinde kurtarılmayı bekliyor. Peki kim bu kadın, terörist ne istiyor? Biz de bu soruya cevabı bulmak için sizinle burada bekleyeceğiz. Fakat bütün yapılanlar, bütün hazırlıklar nasıl sonuç verecek?
Adının açıklanmasını istemeyen bir görevli, teröristlerin yanlarında getirdikleri özel matkaplarla binanın altında büyük bir tünel kazdıklarını, mücevher mağazasını soyduktan sonra kaçtıklarını bize iletti.
Bütün bunları haber merkezimize ileteceğiz. Bizi izlemeye devam edin. En doğru ve
Şu anda heyecan sürüyor.
Bütün gelişmeleri canlı yayın...
Bizden sakın ayrılmayın çünkü az sonra Hülya Avşar'ın yeni klibi ilk kez ve sadece Kanal kırk yedi haber bülteninde ekrana gelecek. Nasıldı? Ya nasıldı söylesene.
Ya nasıl olması gerekiyordu ki?
Ne bileyim, bir ara terörist yerine terörist dedim galiba. Ah, fark edilmiş midir acaba? Neyse, hadi şuradan polislerin arasına karışalım. Ya belki bir şey duyarız.
Ne ya? Haberimizi yaptık ya işte. Bak herkes toparlanıp gidiyor. Biz ne kalıyoruz?
Olmaz, olmaz. Bu benim ilk ciddi haberim. Ya sen de bıkmadın mı, usanmadın mı şu türkücülerin, şarkıcıların etrafında koşup abuk subuk haber yapmaktan? Hadi yürü, sallanma. Yürü.
Oo, şuraya bak, Luna Park gibi. Işıl ışıl. Herkes burada, ne güzel. Hadi başkomiserim biz de katılalım eğlenceye.
Ulan ulan bir defa da açıl. Allah cezanı versin be. Sen de sırıtıp durma hadi. Çabuk bana bir sigara bul, çabuk hemen. Ulan hep suç işlemek için böyle boktan havaları seçerler be. Şimdi ne güzel evde böyle pijamaları giymiş koltukta uyukluyordum. Şu halime bak şimdi. Böyle Kolombo gibi deli peşinde koşuyoruz.
Alo.
Alo bana bakın. Bana oyun oynamaya kalkmayın, tamam mı? Yoksa burayı havaya uçururum. Bunu yapmamı istemezsiniz değil mi? Tabii ya, ben de istemem. Bak tam iki saatiniz var. Tamam mı? Bir saniye bile beklemem.
Siz de uslu uslu oturun. Birazdan ben paramı alacağım ve hepimiz siz de alışveriş paketlerinizi alarak evimize gideceğiz. Yarın sabah bambaşka bir güne merhaba diyeceğiz. Tabii ben ne olacağım? Uçakta olacağım. Evet, uçakta olacağım. Siz dua edin de bir numara yapmasınlar.
Neyse, içeride durum nedir?
Delinin teki altı kişiyi elindeki el bombasıyla rehine almış.
Nedir peki, siyasi bir şey mi?
Yok başkomiserim, delinin teki. Öyle siyasi bir örgüte falan bağlı değil. Adamın sadece adını öğrenebildik zaten. Dündar diye bir sokak borsacısı. Birilerine para falan kaptırmış galiba. Paramı isterim diye bağırıyormuş.
Bizden ne istiyor peki? Para verecek halimiz yok ya.
Henüz bir istekte bulunmadı. İnşallah sinema hastası değildir. Helikopter, uçak falan istemesin de.
Parasını geri kazanmak için ünlü olmak falan istiyorsa o kolay. Hemen bir talk show ayarlarız, şarkı falan söyler. Kadın olsaydı soyardık da. Kaç rehine var içeride?
Altı. İki tanesi çocuk. İlk etapta onları serbest bıraktırmaya çalışıyoruz. Ama adam bayağı deli. Her an her şeyi yapabilir.
Neredeler şimdi?
Sinema gişesine yatırmış rehineleri.
O ne be? Size numara yok demedim mi ben lan? O, o sakladığı şeyi çabuk bana çıkartıp vermezsen senin için çok kötü olur. Ver onu bana. Getir sana oğlum. Keçi sakallı. Hadi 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 hadi, hadi ver. Bu ne oğlum? He? Bunun mu yoksa he?
Fotoğraf makinesi sadece. Birlikte bir fotoğraf çekilebilir miyiz diyecektim. Hatıra olarak yani. Bir poz sadece. Buradan sağ olarak çıkarsak arkadaşlara göstermek için. Bir teröriste bu kadar yakın olduğumu onlara anlatsam hayatta inanmazlar.
Ben terörist değilim be! Kaç defa söyleyeceğim? Ben paramı istiyorum sadece. Paramı geri getirsinler.
O zaman sen paranı aldığın zaman ben de buradan çektiğim resimlerle biraz yolumu bulurum. Anlarsın ya.
Vay. Uyanık. Gazetecilere, televizyonculara falan satacaksın ha? Ekranda böyle yazacak. Ekranda kaçmadan önce son resmi.
Gel, gel. Efendim, affedersiniz. İçeri girmeyi düşünüyor musunuz acaba?
Yok, biz düşünmüyoruz. Çünkü biz alışverişe geldik böyle ekipçe. Grup indiriminden yararlanıyoruz. Allah Allah! Kim aldı bunları buraya? Kaç defa söyledim size. Televizyoncu istemiyorum ya.
Ee,
Her şeyin tersini yapıyorsunuz. Ne desem tersini yapıyorsunuz.
pardon efendim. Teröristin resmi var mı acaba sizde? Biz pek görüntü alamadık da.
Aa tabii, bir tane vesikalık var. Bir tane de böyle boy resmi. Hangisini isterdiniz acaba?
Yürü dedim hadi.
İmzalı olanı mı?
Ulan bir işi de gizli yapalım be. Ya içeride herif televizyonda bizi izliyorsa canlı yayında, biz de burada böyle havadan hep planlar yapıp duruyoruz.
Şey başkomiserim aslında...
Elinde el bombası var dedin değil mi?
Hı hı.
Tabanca filan?
Bilmiyoruz. Ama arkadaşlar başka bir şey görmemiş. Olsa sağa sola sallardı zaten. Bombanın da pimini çekmiş elinde tutuyor. Parasını alamazsa havaya uçuracakmış.
Allah Allah. Ulan bakkalda mı satıyorlar bunları anlamıyorum ki. Nereden buluyorlar el bombasını el bombasını yani? Tamam, durum açık. Hemen içeri giriyoruz. Binanın bir ton girişi var nasıl olsa. Sen takımını hazırla.
Şey başkomiserim aslında içeri girdik bile.
Girdik mi? Kaç kişi girdik? Kaç kişi girdik? Kim verdi emri?
Memoli. Memoli içeride başkomiserim.
Memoli mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.